Sen sanarsın ki Tom ve Jerry'nin jenerik müziği gelecek ama ben var. Yani kusura bakma, yapabileceğim bir şey yok. Tom ve Jerry'i buraya getirmeye kalksam çok para. Good job çay. Good job çay. Çay bitene kadar video bitmiş olacak. Tamam mı? Ha bu videoyu açtım. Bazı şeyleri göze aldım. Yani riskleri göze aldım. Video ufak bir anlatsam sana.
Herkes ayağını denk alacak. Harry Potter. Wow. Yeah. Bam bam. Dur tahmin edeyim, adınız Merve miydi?
Ah, nasıl bildin?
Bildin mi? Aa bak sen. Demek ki akıllı kalan birkaç bir şey yaşamışsın sen. Ki adın aklıma kazınmış. Yok lan üzülme, ne üzüleceğim oğlum salla. Değmez mi sadece ona lan? Değmeyecek bir şey için bekledim onca senin yazık amına koyayım. Bebeğin delik deşik her yeri delik deşik bak. Sağ bacağı delik deşik, sol bacağı delik deşik, mahrem yeri delik deşik. Gibi anladın mı? Bak adam var deney yapıyor kardeşim üstüne. Adam mesela onun tedavisi yok, tamam mı? Yumuşak doku kanserin tedavisi yok misal. Amına koyayım bir şey tutturmuşlar. Kemoterapi siktir amına koyayım. Ya bak normal ilaçlar kullandık. Çocuk iyileşiyordu. Kemoterapiye bir girdi, anası sikildi çocuğun. Ana bildiğin adamlar hani ilacın hani hastanın çözümü olması için, yani o hastalığın bir şeylerini bulmak için benim kardeşimi denek olarak kullanıyorlardı. O hastanede zaten 10-15 tane çocuk vardı. Her gün biri eksiliyordu amına koyayım. Diyor ki kardeşim, bak o vefat eden kardeşim diyordu ki abi bunlar nereye gidiyor? Ben de diyorum hepsi tedavi oldu, iyileşti. Yalan amanım, yarın öldü hepsi. Benim küçük kardeşim vardı, kanserden vefat eden. Tek hali neydi biliyor musun? Beni geri iyileştirin diyordu. Aslında şey sormuştu kadın ona. Benden bir şey ister misin diyordu. Ama kesin yapacağım dedi. Dedi beni iyileştir. İyileştiremedi. Kadın orada ağladı gitti. Bak anam karşıma, tamam mı? Böyle. Babama şey yaptı, şekil yaptı ya. Adama eline böyle vurdu.
Az siktir.
Eline vurduktan sonra bu adam baba ne yapıyorsun lan? Zik diye kafa adam direkt bayıldı. Sonra yanındaki dayısının oğlu geldi. Aynı şöyle. Ha olmuşum 25 yaşında. Yaşlanıyorum ciddi. Ölmüşüz anladın? Yara ayağımız çukurda. Küçük küçük gidiyor. Çamur yanağına bizi içeri doğru çekiyor. Yavaş yavaş. Dersin ki keşke ben 25 yaşında olsaydım da senin gibi olsaydım. Sonra 25 yaşında olunca da dersin 18 yaşında olsaydım keşke.
O zaman iş işten geçer kanks. Bana kız mı bulacaksınız? Ya kanka almayayım sağ. Bir kez daha kalbimi kıramam. Ben zaman kaybedemem. Hayat zaman kaybetmek için kısa. O yüzden her şeyi sikime takmadan devam ederim ya.